Selamlar dostlar. bir Mayıs Cuma saat ikiyi geçti. Sokağa çıkma yasağı var. Kuşlarımızdayız. Bir bakkala falan bile pek gidemedik doğrusu. Şimdi yavru güvercinleri dışarı çıkardım. Bugün ilk defa hepsini güneşlendirmek istedim. Böyle fırsatları değerlendirmek istiyorum. Şöyle bir yavruları göstereyim size. Maşallah eksik etmeyelim arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane yavru var. iki tane paçalı var. Geri kalanları posta bunların. Bu postalardan uçmamış isteyen olursa böyle yani sahiplendirme. Bizim de kendimize göre giderlerimiz oluyor arkadaşlar. Bir yem paramızı karşılasın. Çok büyük bir şeyler zaten gerek yok. Güzel kuşlar. Anne babaları büyük, iri. Gördüğünüz gibi yavruyken dev gibiler zaten. Ele sığmıyor. Şu renk beni biraz şaşırttı. Bu sinekli paslı sabunlar var. İkisinin altından geldi. Kardeşi ana baba gibiydi ama o öldü maalesef. Bu, bu kaldı. Bu da gene güzel bir renk. Miski tonları. Arka tepe pasta yapar muhtemelen. Pardon, üç tane paçalı var. Bir tane şu soylarını pek bilmediğim dumanlerin yavrusu var. Babası arka tepe bunun. Pardon pardon, bu uçurduğum sinekli dumanlerin yavrusu. Şu tam bilmediğim bir tane dişi dumani gelmişti yakalama. Onu bir çift tepeli dumaniyle eş ettim. İkisinden böyle bir dumani yavru geldi. Büyürse uçururuz. Bu daha güçlü duruyor. Bunu diğer videolarda anne babası falan da vardı. Yavruları falan diğer videolarda uçurduğumuz kuşlar var. Onların kardeşi. İki tane içi gene var yeme düşen. Beş tane yavru almış oluyoruz bunlardan. Bir iki ay sonra uçan halde. Postaları göstereyim ben biraz daha. Gene böyle iki tane var. <clears throat> Şöyle bir tane şekeri posta var. Böyle bir tane anası kılıklı mı desek miski gibi bir şey atmış. Çok enteresan bir renk. Kafada bir cici başlık olacak. Beyaz tüyleri var burada. Evet, miski gibi, cici baş miski gibi bir şey atıyor. Çok değişik bir renk dostlar. Anası alaca bir mavi. Kırmışlar biraz soyları, renkleri demek ki ama iri yani, anası babası iri kuşlar bunlar. Büyük postalar. Şuna baksanıza, eli, eli kartal gibi elimi gagalayacak. Bu da gayet güzelmiş. Kara bir çakmaklı.
Burada bu kalmış, bir tane de mavi var böyle. Evet dostlar, biraz güneşlensinler. Şimdi önlerine yem de atacağım diğerleriyle beraber. Yemek, gaga atmayı falan ufak ufak öğrenecekler. İnşallah yerlerini karıştırmayız. Çok fazla yavru var. Diğer kuşlarımız da dışarıda. Hop. Bir tane arka tepe miromuz var. Bu da yavru büyüyor, renkleri oturuyor artık. Ufaktan bir pası da geldi. Büyük postalar böyle gördüğünüz gibi. Çok açlar şu an, yem istiyorlar benden. Şu dumanı az önce gösterdiğim işte sinekli uçurduğum dumanların yavrularından. Büyüdüler artık. Kardeşi içeri girmiş. Bir tane daha var bundan. İki tane de uçurduğum var. Bunlar tatmin edici şekilde oynarlar yani, fena değiller. Şu kağıt mavi çok favori bir kuş. Şu maviyle ikisini eş ettim. Ama ikisi de sıkıntılı yani, ayaklarında ur var. Yani öldü ölecekler. Çok fena büyüdü ayağındaki ur. O şekilde iki yumurta yaptı. Birini başka yere sürdüm. Birini de sürmek üzereyim. Duruyor buğdayın içinde. Kuş şu haliyle az önce bir kalktı. Bir dört beş taklayla zor indi arkadaşlar. Erkeğin de gözü su gibi bembeyaz güzel bir renk. Mavi de güzel. Bunlardan en azından bir iki yavru almak çok istiyorum ama artık çok kötü oldular. Bilmiyorum ne yapacağız. Onlara özel bir kabinde besliyorum. Diğerleri dövmesin, kavga etmesin diye. Postalarımızı görüyorsunuz. Böyle büyük postalar. Evet dostlar. Bugünkü videoyu burada kesiyorum. Herkese iyi tatiller diyorum. Çalışanlara da kolay gelsin diyorum. Çoğu iş yerleri kapalı zaten ama ben bazen gidiyorum açıkçası. Henüz belli değil. Belki akşam yarın işe de gidebilirim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı günler dilerim.